Doğuştandır gözde sürme, nurdandır bulunmaz gölge. Yeşil kubbe güzel türbe Muhammedin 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 gül kokusu canahmedin Yeşil kubbe güzel türbe Muhammedin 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 Gül kokusu can Ahmedin. Tek başına oldu ümmet Yaptıkları bize sünnet Hakkatında büyük ümmet Muhammed'in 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 Gül kokusu Can Ahmedin. Hakkatında büyük ümmet Muhammedin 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 gül kokusu canahmedin Hak için eyledi kıyam Muhammed'e yüz bin selam Cennet köşkü yüce makam Muhammedin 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 gül kokusu cananımedin Cennet köşkü yüce makam Muhammedin Muhammedin Muhammed'in Muhammed'in gül kokusu can Ahmed'in Hakkatında olmaz elem helal haram yazar kalem Var oldu aşkına alem Muhammed'in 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 gül kokusu canahmedin Var oldu aşkına alem Muhammedin, Muhammedin Muhammedin, Muhammedin Gül kokusu canahmedin Habib diye oldun hitap Hasretinden ümmet bitap Kur'an gibi yüce kitap Muhammed'in, Muhammed'in Muhammed'in, Muhammed'in Gül kokusu canahmedin Kur'an gibi yüce kitap Muhammed'in, Muhammed'in Muhammed'im, Muhammed'im, gül kokusu canahım edin. Yeşil kubben gönlümüzde, sevgin gönül evimizde, Adın her an dilimizde, Muhammed'im, Muhammed'im. Muhammedim, Muhammedim, gül kokulu Muhammedim. Adın her an dilimizde Muhammedim, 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 gül kokulu Canahmedim.